Ee, Sima Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, Binance Blockchain Week'in ikinci günündeyiz. İlk gün bayağı heyecanlı geçti, dolu dolu geçti. İkinci gün de bir o kadar talep görüyor insanlardan etkinlik. Ee, sizin görüşlerinizi alabilir miyiz? Hem topluluk hakkında hem etkinlik hakkında. Çünkü üçüncüsü düzenleniyor ve İstanbul'un seçilmesi bu anlamda bence çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben açıkçası bu sene böyle e, blockchain alanında birçok etkinliğin Türkiye ve İstanbul merkezli olmasından çok mutluyum.
Tabii Ethereum da geliyor, doğru diyorsunuz.
Evet, e, Devcon oluyor.
Evet.
Zaten Avalanche en başına gelmişti. O yüzden hani Binance'ın de Solana da oldu aynen.
Solana oldu geçenlerde. Evet.
Binance'ın işte bunu bilinen çok büyük bir, yani dünyanın en büyük e, borsalarından.
En büyüğü diyebiliriz herhalde.
Haliyle burayı seçmesi e, dünya çapında da Türkiye'de demek ki kripto ile alakalı bir ilgi var, uyandırıyor ki var. E, bu anlamda olumlu olduğunu düşünüyorum. Organizasyonu yapanlar da çok başarılı bir şey yapmışlar. Oldukça kalabalık.
Hı hı.
E, sadece Türkiye'den isimler görmüyoruz. Globalden birçok e, simalar var.
Tabii.
Sima olarak.
Kripto dışı insanlar <laughs> kripto dışı insanlar da var hatta.
<laughs> Evet, kripto dışı insanlar da var ama çok ilginç bir şeyle de karşılaştım. Emin hocamız e, konferans salonunda konuşmacı yaparken burada çalışan bir hanımefendi geldi.
Aha.
Ben kriptoyu merak ediyorum dedi.
Aa, ne güzel.
Dedim ki boğa geliyor. <laughs>
<laughs> Hazırlıklı ol.
O sinyali aldım hemen. O yüzden şey, yani iyi bir şey. Böyle bir şeylerin vesile olmanında, vesile oldukları için de teşekkür ediyorum açıkçası.
Ee, biraz lokalle başlayalım istiyorum. Ee, Türkiye'de şimdi yeni ekonomi yönetiminin biliyorsunuz gri listeden çıkmak için yaptığı çalışmalar var. Ve bunda da son maddenin kripto paralarla ilgili olduğu açıklandı. Hani onun da yapını çıkacağız dendi. Ee, hem o konuyla ilgili görüşlerinizi sorayım. Herhangi bir duyum aldınız mı ya da beklentileriniz neler? Ne konuda ilerleyecek sizce, onu sorayım.
Bu regülasyon konusu için mi özellikle?
Tabii ki regülasyon konusu için.
Şimdi şöyle, bir keresinde biz, e, biz de bir etkinlik yapmıştık İstanbul İş diye. Orada da eski MASAK Başkanı'nı da konuk etmiştik.
Hı hı.
Ee, orada kendisi e, Hayrettin Bey şunu söylemişti, çok altın çize çize. Biliyorsunuz Türkiye şu an gri listede ve gri listede çıkmak için e, F F T F kırk tane koşul koymuş.
Evet. Hı hı.
Biz de, de biz bunun otuz dokuzuncu tanesini yaptık. kırkıncısı ne? Kripto regülasyonu.
Kripto.
Haliyle kripto regülasyonu bu sene gündemde. Evet, mecburen gelecek e, ve e, biliyorsunuz iki yıl önce bir gündem oluşturmuştuk.
Mecburen gelecek.
E, kripto ile alakalı regülasyona ilgili görüşlerimizi sunmuştuk.
Hı hı.
E, raporlar sunmuştuk.
Meclise çağrılmış insanlar.
Meclise çağrılmıştık.
Evet.
Evet, bir de sonra Hazine Bakanlığı'nda da görüş sunmuştuk yüz yüze.
Hı hı.
E, haliyle artık bunların meyvesi verilmeye başladığını gö- görüyoruz. E, bu, böyle de bir durum var. Haliyle kaçış yok.
Zemin oluştu değil mi artık?
Evet, zemin oluştuğunu düşünüyoruz. E, ve bu sene e, yani iki bin yirmi dört bence kripto regülasyon yılı olacak diyebilirim.
Türkiye'de buna dahil diyorsunuz o zaman.
Türkiye'de buna dahil.
Tamam.
Yani bir sürpriz olmazsa öyle.
Hı hı. E, globalde de regülasyon en popüler konulardan bir tanesi. Yıllardır böyle zaten. E, lokal yasalar var, global yasalar var, birbirini tutmayan yasalar var. E, herkes aslında kripto paraları çözmeye ve sınıflandırmaya çalışıyor. E, en yakın örnek şu ana kadar belki de en gelişmiş herhalde regülasyon MiCA diyebilir miyiz? Önce onu sorayım. iki bin dörtte çünkü geliyor artık, aktif olacak.
Hı.
Sanırım Haziran'da aktif oluyor.
Ee, Amerika'daki problem sanırım daha çözülmeye yakın değil gibi. Önce kendi işlerinde bir karar vermeleri gerekiyor gibi duruyor. O yüzden hem Avrupa hem de Amerika'yı sorayım size. Global oyuncularla konuşalım.
As- aslında e, Amerika'da problem çözülmemiş değil. Tamamen biz kıta Avrupa'sı dediğimiz bizim e, biz de e, Avrupa hukuk sistemini civil law deniliyor buna.
Aha.
Biz daha çok kanunlar çıksın, regülasyonlar çıksın.
Aha.
Biz biz ona göre bize bir rehber çıkar ve biz ona göre e, regülasyonumuzu oluştururuz.
Hareket edelim diyor.
Ama Amerika common law, e, yani e, common law'un anlamı ne? Bunlar zaten içtihat üzerinden giderler ve herhangi bir bizim gibi bir yasa çıkmasına ihtiyaç duymazlar. Hmm. Tamamen içtihatlar üzerinde e, değerlendirme yaparlar ve bu değerlendirmeler sonuçta işte S E C'nin içtihatları olabilir, işte e, eyalet sistemindeki e, ihtiyaçlar olabilir, e, içtihatlar olabilir, işte, işte ihtiyaç da olabilir aynen.
<laughs> Arka arkaya söyleyince değil mi?
E, bunlar da bakarlar ve ona göre de kararlar çıkarırlar. Yani biz biz ben orada bu eğitimi görünce kafam çok karışmıştı hatta.
Hmm.
Ya nerede bunun kanunu, nerede bu eh, bin sekiz yüzlü yıllardaki içtihatlara bakıyorduk.
Önce pratik başlıyor, sonra yazısı geliyor. <laughs>
<laughs> O yüzden orası aslında regülasyon oluşmamış değil diyemeyiz.
Ha?
Ee, ama biz kıta Avrupa ve biz de Avrupa hukukunu takip ettiğimiz için bir de Avrupa'nın da e, yıllardır baki üyesi oldu, e, adayı ülkesi olduğumuz için de bizi Avrupa'daki içtihatlar da ilgilendiriyor.
Ha.
Şimdi şeyde ya şöyle finansal enstrümanlarda, çünkü finansal enstrümanlarda çok lokal e, re, regülasyonlar yapamazsınız.
Biraz kopyalıyoruz da değil mi oradan?
Sonuçta bu bankacılık sektöründe olsun, e, para lisans şirketlerinde olsun, e, uluslararası alanında etki ettiği için biz onların yasalarını kendi sistemimizde bu direktifleri, işte yasaları, işte protokolleri kendi yasamıza e, uyumlaştırıyoruz aslında.
Uluslararası altyapılar var.
O yüzden MiCA bizim için çok önemliydi. Şu an MiCA çıktı, çerçeve bir yasa. Yani MiCA içinde şöyle diyebiliriz. Biz bunlar çerçeveyi, e, Avrupa Parlamentosu çerçeveyi çizdi ve dediler ki sen bu çerçeveye göre kendi iç hukukunda buna yönelik düzenlemeler yap dedi.
Düzenleme yap.
Türkiye'de bunu referans alı, al, almasını tavsiye ediyoruz. Bu çünkü daha sonra karmaşıklıklar çıkıyor.
Aha.
Bunu referans alarak Türkiye'de de bunu bir çerçeve olarak kabul edip ona yönelik e, çalışmalar yapabilir.
Kendimize yönelik düzenlemelerle geliştirme değil mi?
Aynen. Ben kesinlikle ayrı öznel bir yasa çıkması tarafında değilim. Çünkü çatışırsak eğer e, sıkıntı yaşanır ileride. İleride de bu sefer MiCA bunu istiyor, biz de ona uyumlaştıralım deyip yüzlerce kere maddeleri değiştirmek zorunda kalmayız.
Yine aslında bir denge bulunmaya çalışacak değil mi? Avrupa'nın bürokratik böyle sıkı regülasyonlarıyla biraz da Doğu'nun daha rahat ortamının birleşimini Türkiye'de görmeye çalışacağız galiba.
<laughs> E, aslında biz daha sertiz bazı konularda.
Öyle mi?
Çünkü MiCA'nın e, baktığımız zaman çok daha rahat.
Hı
Mesela orada kapital e, oranları daha düşük.
Hmm.
İma, mesela orada e, e, evet e, mesela orada çok ilginç bir tane stable coin hemen mesela bizde bir tane Finlandiya'da bir stable coin ismini vermiyorum ama lisans almış mesela çok daha kolay yapmışlar.
Ya girişimciler için daha rahatlık var gibi. Hı. Hı.
Hatta e, hatta e-money yani en, en basitinden kripto ödeme yasal orada. Biz şu an daha sertiz.
Aha.
Çok ilginç bir şekilde bize daha belki de şeyler konusunda daha kolay olabilir. Hani şu anda listeleme, deliste yapma konusunda bir mevzuat yok.
Evet.
Bu konularda biraz daha rahat olabiliriz. İşte vergilendirme konusu yok şu an gündemde.
Evet.
Orada biraz daha rahat olabiliriz.
O biraz bizim kendi ekonomik problemlerimizle de ilgili olabilir belki. Evet.
Aynen öyle. O yüzden yeni düzenlemelerle birazcık da Avrupa'nın liberal bakış açısını, birazcık daha burada da e, tüketici, yani kullanıcıların haklarını da gözetecek şekilde yeni düzenleme olursa tadından yenmez diye düşünüyorum.
Evet. Sonuçta bunların hepsi aslında bir standart belirliyor. O da sektörün kalitesini yukarı çekiyor tabii ki. O yüzden hepimizin aslında ortak beklentisi bu.
Evet, aslında ben e, herkes şey zannediyor, yani regülasyonlar olunca işte aslında kriptonun felsefesine aykırı davranacak, aşağı inecek.
Aşağı ineceğiz gibi falan diyor.
Hayır, öyle olmayacak.
<laughs> Tam tersi.
Tam tersi olacak. Hatta şu anda Avrupa, evet, hatta e, e, Avrupa'da şirketler şu anda takır takır lisanslara başvuruyor ve daha da güvenilir bir ortam oluşuyor.
Kurumsal yatırımcı gelecek çünkü. Evet, aynen öyle.
Yani evet, olgunlaşıyor sistem.
Hong Kong da biraz öyle şu anda.
Ya tabii ki benim şahsi fikrime göre hani eskisi gibi böyle yüz x'ler işte böyle bomb bombastik <laughs> ya da tam tersi, o daha zarar.
Hı hı. <laughs> Tabii dump.
Hiç psikolojik olarak kimse yüksekte satmıyor biliyorsunuz.
<laughs> Tabii.
Hep herkes zarar ediyor.
Ya da teknoloji için burada hold ediyorlar.
O, o e, aynen hold ediyorlar.
<laughs>
Ben onlardanım. <laughs> Ne zenginleştim ne fakirleştim. Şimdi böyle bir durumda daha, daha ayağı yere basan, daha önüne görebilecek bir yatırım aracına dönüşecek.
Hı hı. Gerçekçi bir market olacak değil mi?
Evet, daha gerçekçi olacak. Yani benim yine başka bir düşünceme göre DeFi'lar da e, çok DeFi olamayacak.
Biraz zaten cüzdanları kimliklendirmeye çalışıyorlar şu anda.
E, şöyle söyleyeyim, MiCA'da DeFi'yi regüle etmediler.
Kara para regülasyonuyla beraber.
DeFi e, e, şirketleri şunu söyledi, yani DeFi platformları şunu söyledi. Bakın MiCA bile bize dokunmuyor. Aslında çok yanlış. O şu demek, aslında seni tanımıyorum regülasyon olarak demek oluyor.
Gibi oluyor, evet.
O yüzden de be, şu anda onlar, on, eğer sen mesela e, C E X'leri tanıdıkları için ve C E X'leri e, e, lisanslama önünü açtıkları için de C E X'lerin aslında daha çok avantajı olacak gibi geliyor.
Kullanıcılar hakkını arayabiliyorlar çünkü değil mi?
Aynen.
Mevcut yasalara göre.
Zaten şu anda bazı DeFi platformlarının artık K Y C ile e, girişle yaptıklarını görüyoruz.
Ee, evet. Arayüz hileleriyle biraz onu açmaya çalışıyorlar, evet.
E, görmek zorundalar. Eğer çok e, uzun süreli bir e, iş istiyorlarsa, aynen.
Hı hı. Büyümek istiyorlarsa.
Şimdi bana kızacak birileri ama ben hukukçu olarak bunu söylemek zorundayım. Yani e, o orada K Y C dediğimiz müşteri tanıma sistemi, kara para aklamaya yönelik e, ki, C E X, D E X'lerin de bu konuda hazırlıklı olmalarını tavsiye ediyoruz ki biliyorsunuz artık e, donanım cüzdanlarına da bazı requirement'lar geldi.
Evet.
İşte şeyler geldi. Hani böyle bir kimlik tanıma ve kayıt olma.
Aha.
Bunlar kaçınılmaz.
Yani kara parayı aklama için aslında gerekli çünkü bu sektörün ismini de temize çıkarıyor.
Ya şöyle, haksızlık yapmamak lazım.
Mecburen yani.
Kara paranın en çok aklandığı yer bana so- bana sorarsanız nakit para.
Tabii orası kesin.
Ee, evet, a, kripto onun yanında daha masum kalır.
Hı hı.
En azından kriptoyu izleyebiliyoruz.
Ha.
Anonim bir şekilde izleyebiliyoruz ve bir şekilde ucundan dokunabiliyoruz. Birçok biliyorsunuz e, e, işte uyuşturucudur, işte başka e, başka Terör suçlarıdır. Kripto kullandıktan sonra kendilerini ele, ele verdiler.
<laughs> Evet.
Yani ondan önce altındır, işte, e, nakit para onların enstrümanıydı ve onları asla izleyemiyordunuz.
Tabii.
Şu an e, evet, hatta Chainalysis ki bir ara, bir ara bir haber paylaşmıştı.
Şimdi haber oluyorlar hemen.
yirmi yıldır bir tane çete bulunamıyordu ve kripto kullandıktan sonra bulunabilmişti.
Hı hı. Yakalandılar.
Aslında kripto çetelerin için iyi, güvenli bir alan değil.
Ha. <laughs> Değil aslında, evet.
Öyle zannediyorlar.
<laughs>
<laughs> Ben yine de çok söylemeyeyim, kullanın. <laughs> Bol bol. <laughs> So, yani o yüzden de e, bu anlamda açıkçası kriptonun daha güvenilir, halk nezdinde de biliniyor olması, hukuk anlamında da güvence olması daha fazla insanın da bu sektöre girmesine ve bu sektörü daha canlanabilir olmasına vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Son soruya geçelim o zaman. iki bin yirmi dört ile ilgili kişisel beklentileriniz neler? Onu da öğrenelim.
Vallahi değil mi? Böyle bir hareketlenmeye başladık sanki, böyle Bitcoin her gün günden güne yükseliyor.
Bir hype beklentisi, evet. E T F'nin getirdiği bir şey gibi.
Bitcoin, Bitcoin yükselince biz aha bir şeyler oluyor diyoruz.
<laughs>
iki bin yirmi dörtte bir de halving süreci var biliyorsunuz.
Seçimler de var sonra.
Seçimler de var vesaire. Ben birazcık daha yükseleceğini umuyorum. Yatırım tavsiyesi değil, <laughs> asla öyle bir şey yok. Ee, ve e, şey tabii e, gündem de önemli. Mesela savaş gündemi var. Hani biliyorsunuz.
Tabii.
Öyle durumlarda önce düşüyor, sonra yükseliyor.
Belirsizlikler çok fazla.
Bu Rusya-Ukrayna savaşında da gördük.
Evet.
Tabii bunları da takip etmek gerekiyor. Sadece aa halving gelecekmiş, aa Bitcoin yükselecekmiş, dur bir dakika bull market'e girdik demeni.
Piyasada çok büyüdüğü için kendi dinamiklerinden dışına çıkıyor.
Evet, evet çok doğru bulmuyorum. Tabii şu an e, yine gündemde bazı hype'lar var. İşte SocialFi'dir, yeni projeler, yapay zeka, evet aynen.
Aha. A I var. Aha.
E, bu projelere çok fazla, e, özellikle social ve yapay zekalara, e, evet aynen o da e, onlar çok gündeme geleceğini düşünüyorum.
Tokenizasyon da bayağı popüler bu arada finans olarak.
E, mesela Web iki nokta beş projelerinin daha çok gündeme geleceğini düşünüyorum.
Bridge tarzı çalışanlar mı?
Evet, bridge tarzı çalışanlar.
Aha.
E, çünkü buna e, mesela kurumsal firmalar dahil olmak istiyor ama tamamen Web üç olamıyorlar.
Bilmiyorlar. Aha.
Hukuk, hem hukuki altyapısının olmaması hem de gerekli e, merkezi sistemlere bağlı olmasından dolayı bana kalsa Web iki nokta beş daha çok gündeme gelecek ve e, kripto adaptasyonu olarak da o alan birazcık daha güvenli alan olacak diye düşünüyorum.
Sima Hanım çok teşekkürler cevaplarınız için, vak- vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bıraksan sabaha kadar konuşurum yani.
<laughs> Bir sonrakinde niye olmasın?
<laughs> Biz avukatlar çok konuşuruz.
Bir tekrar görüşelim, tekrar konuşalım.
Tamam, olur her zaman.
<laughs> Sağ olun.
Çok sağ ol.